K'ya yönelik olarak Eren sekiz Amanoslar operasyonu başlatıldı. Hemen ayrıntıları alacağız. Muhabir arkadaşımız Anıl Yağcı bizi bekliyor.
Fatih Çimen, teröristlerin hareket alanı gün geçtikçe daralıyor. Tabi buna paralel olarak da güvenlik güçlerinin operasyon sahası yine gün geçtikçe genişliyor. Hatırlanacağı üzere Eren operasyonları on iki Ocak'ta başlamıştı. İlki Şehit Eren Bülbül'ün adına. İşte bu operasyonlara bugün bir yenisi daha eklendi. Eren sekiz Amanoslar Operasyonu bin altı yüz yetmiş güvenlik gücünün katılımıyla başladı. Operasyon e, Hatay, Osmaniye ve de Gaziantep e, alanını, üç ilin kırsal alanını kapsıyor. Operasyonda doksan altı operasyonel tim. Bu operasyonel timler yine Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando, Polis Özel Harekat ve de güvenlik güçlerinden oluşuyor. İşte bu güvenlik güçleri şu an Gaziantep, Hatay ve de Osmaniye kırsalını karış karış tarıyor. Bölgede arama tarama faaliyetlerinde bulunuyorlar ve de bölgede olduğu değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek için operasyon düzenliyorlar. Bizler gün içinde terörle mücadelede yeni gelişmeler oldukça an be an aktarmaya devam edeceğiz.